Asit baz deneyleri yapan bir öğrenci etiketsiz beherdeki sıvının asit ya da baz olduğunu anlamak için işlemlerinden hangilerini yaparsa laboratuvar kurallarını çiğnemiş olur. Bir çözeltinin tadına bakmak. Kimya laboratuvarında hiçbir çözeltinin tadına bakılmaz. Ee, bu sakıncalı. Turnusol kağıdı kullanmak. Evet, turnusol kağıdını kullanarak asit ya da baz olduğunu anlayabilir. Biliyoruz ki asitler kırmızıya, bazlar maviye çevirir. E, diyelim ki turnusol kağıdını kırmızı kullandı ve maviye dönüştü. Dolayısıyla rahatlıkla asit baz tayini yapabilir. Bu doğru, e, yani, yani doğru bir hareket laboratuvarda. E, cihazda pH ölçümü. Yine biliyoruz ki pH sıfır ile yedi arasında asit, yedi ile on dört arasında bazdır. Dolayısıyla böyle bir ölçüm de çözeltinin asit ya da baz olduğunu belirlemede doğru bir yöntemdir. Ama tadına bakmak kesinlikle kimya laboratuvarında sakıncalı bir davranıştır. A seçeneği. Yukarıdaki güvenlik uyarısı ne anlama gelmektedir? Deney sırasında yüz ve göz zarar görebilir. Evet, laboratuvarda böyle bir e, kesim varsa bunu anlamamız gerekir. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Görüntü kayıt yapılabilir, dikkatli izleme yapılmalıdır. Çevreye zararlı madde vardır. Elektrik kaçağı olabilir. Bunlar ilgili değildir. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki güvenlik sembollerinden hangisi deney sırasında gözlük kullanılmasının uygun olduğunu ifade eder? Birincisinde elektrik e, tesisatı ile alakalı bir priz görüyoruz. Bu olamaz. E, laboratuvarda e, ne yapmamız lazım? Uygun kıyafet giymemiz gerektiğini, cam malzemesini kırılabileceğini, e, eldiven kullanmamız gerektiğini ve gözlük kullanması gerektiğini ifade eden E şıkkı doğru cevap olur. Aşağıdakilerden hangisi laboratuvarda uyması gereken kurallardan biri değildir? Deney sırasında lambaları kapatmak. Tabii ki bu uygun bir şey olmaz. O zaman sağımızı solumuzu göremeyiz. E, bu olmaz. İlk yardım malzemeleri bulundurmak gereklidir. Gözlük bulundurmak gereklidir. Kırılan cam malzemeleri elde değil. Yardımcı bir malzeme toplamak gerekir. Ortamı havalandırmak tabii ki gerekir. Burada doğru cevabımız A seçeneği olur. Sarsıntı veya ısı etkisiyle patlayıcı etki yapan maddelerin ambalaj etiketlerinde aşağıdaki sembollerden hangisi bulunmalıdır? E, diyor. Birincisinde aşındırıcı olduğunu biliyoruz. İkincisi ise görüyoruz bir madde parçalara ayrılıyor. Burada patlamayı sembolize eder. Bu neydi? Tahriş edici. Bu neydi? Yanıcı bir maddeyi gösterdi. Bu da çevreye zararlı. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olur.
Bir araştırmacı zararlı gaz çıkışı olan deney yaparken yukarıdaki laboratuvar önlemlerini hangileri almak zorundadır diyor. Çeker ocak kullanılmalı. Evet, çeker ocak altında yapılmalı ki deney zehirli gazlar direkt ortamdan uzaklaştırılsın. Laboratuvar havalandırılmalı tabii ki. Deneyi videoya kaydetmek gerekli değil. Doğru cevabımız bir ve iki olur. C seçeneği doğru. Radyoaktif maddelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Dokularda kalıcı etkilere neden olabilir. Evet, radyoaktif maddeler yani nükleer tepkimeler, radyasyon ne yapabilir? E, mutasyona neden olabilir. Bu nedenle doğrudur. Gözle görünmeyen zararlı ışınlar yayılır. Evet, sembolü şeklinde ifade edilir. Hayır, doğru cevabımız bir ve iki olur.